Herkese merhabalar, ben Nigar, Pasta Güvercini YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır bir börek tarifi vereceğim. Böreğimizin iç harcını yaparak başlayalım. Çünkü iç harcın soğuk olması gerekiyor. Ben patatesli yapmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. üç orta boy patatesi haşladım ve onu rendeliyorum. Genişçe bir tavaya bir miktar yağ koyuyorum. Sıvı yağ veya zeytinyağı fark etmez. Yarım çay bardağı kadar. Bir soğanı yemeklik doğradım. Orta boy büyüklükte bir soğanı. Önce soğanları bir miktar kavuracağım. Daha sonra da rendelediğim patatesleri içine koyacağım. Patatesleri de soğanla birlikte kavuracağım. Bu gerçekten iç harca çok yakışıyor. Patatesli iç harç yaptığınızda mutlaka onu soğanla kavurmanızı tavsiye ediyorum. Bir süre bu şekilde patatesleri kavurduktan sonra içerisine tuzunu ve baharatlarını ilave ediyorum. Yaklaşık iki çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı nane. Nane de e, inanılmaz yakışıyor. Onu da mutlaka deneyin. E, baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharatlarıyla birlikte de bir, bir iki tur bu şekilde çeviriyorum. Daha sonra soğumaya alıyorum. İç harcımızın tamamen soğuması gerekiyor. Onu soğumaya bıraktım. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlayalım. Böreği bu efsane sosla ıslatacağız ve çıtırlık veren buradaki püf noktamız tereyağı ve maden suyu. Bir şişe maden suyu, yüz gram tereyağı ve bir çay bardağı kadar da sıvı yağını karıştırıyorum. Bu bizim böreğimizin sosu olacak. Bu börek, bu sosla ıslatacağız böreğimizi. dört adet yufka kullanacağım ben bu tarif için. E, ve marketten değil e, yufkacıdan aldığınız yufkayla e, yaparsanız bu böreği çok daha başarılı bir sonuç elde edersiniz. E, bir adet yufkayı tezgahıma serdim. E, üzerine bir dört beş yemek kaşığı kadar, e, yufkam büyük olduğu için bu şekilde kullandım. dört yemek kaşığı ya da beş yemek kaşığı kadar sostan sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla yaydırıyorum bunu. Ve ikinci yufkayı da e, birinci yufkanın üzerine seriyorum. Aynı şekilde e, bu yufkamı da ıslatacağım dört beş kaşık e, sosla birlikte.
Çok fazla sos sürmenize gerek yok. Çok az da sürmeyin. dört beş yemek kaşığı dediğim gibi yeterli oluyor. Fırçayla da her yerine gelmesini sağlarsanız çok daha başarılı bir sonuç elde edersiniz. Hatta böreğin kenarlarını da böyle ortasına katlayarak kenarlarını da tamamen ıslanmasını, sosla buluşmasını sağlayabilirsiniz. Yufkamızı önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra da üç dört parmak kalınlığında şeritler halinde kesiyorum. Bunun için ben rulet kullandım. Siz isterseniz bıçakla da bu işi yapabilirsiniz. Yufkadan yaptığımız şeritlerin bir kenarına soğumuş olan iç harcımdan bir yemek kaşığı kadar koyuyorum. Ve bunu muska şeklinde yapacağım ben bu böreği. Siz dilerseniz sigara böreği şeklinde de yapabilirsiniz. Önce bir üçgen oluşturuyorum. Sonrasında da o üçgeni katlaya katlaya bir muska şekli veriyorum. Videonun ilerleyen kısımlarında nasıl yaptığımı daha iyi anlayacaksınız. Biraz önce yufkanın kestiğim düz olan tarafına iç harcı koymuştum. E, fakat bu sefer diğer tarafına, hani yuvarlak olan tarafına koydum ve daha düzgün muskalar elde ettiğimi fark ettim. O yüzden e, bu şekilde yaptım bundan sonra kalan yufkaları. Yufkaların e, uç kısımlarına eğer sos gelmediyse e, uç kısımlarına ayrıca sos sürebilirsiniz. Bu e, yufkanın açılmamasını, iyice yapışmasını sağlayacaktır. Bütün yufkalar bitene kadar bu şekilde sardım ve tepsiye yerleştiriyorum. Birbirine yakın olmasında hiçbir sakınca yok. Çünkü bunlar mayalı hamur gibi kabarıp birbirine yapışmaz. Ve e, üzeri içinde yumurta sarısının içine sosumdan bir miktar artmıştı. Ondan koydum ve yumurta sarısının e, kıvamını biraz açtım. Onu yufkaların her yerine gelecek şekilde, özellikle kenarlarına da gelecek şekilde sürüyorum. Çünkü ben kenarlarını da e, susamlayacağım. Ve böylece e, susamların yapışmasını sağlayacağız. Böreklerimin e, üç kenarını da susama batıracağım. Ortası boş kalacak şekilde. Ortaya da çörek otu serpeceğim. E, böyle yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Ben bu şekilde denemek istedim bu sefer. Siz direkt üzerine e, susam, çörek otu, haşhaş, e, evinizde ne varsa serpebilirsiniz.
Ayrıca bu şekilde e, yaptım ama çok fazla susam döküldü etrafa. Onu da belirtmeden edemeyeceğim. Yerken özellikle e, çocuklar çok fazla etrafa susam döktüler. Hani siz gene bildiğinizden şaşmayın. Ben şekil yapmaya çalıştım ama. Böreklerimin ortasına da e, çörek otu serpiyorum. Fırınımda bir taraftan ısınıyor. iki yüz derecede. Önceden ısınmış fırına sürmemiz gerekiyor böreklerimizi. Eğer bu börekleri buzluğa atmak isterseniz e, şu aşamada atabilirsiniz. Yani e, yumurta sarısını sürüp susamını serpip böyle ayrı ayrı dondurup daha sonra da poşetlerseniz e, misafiriniz geldiğinde hemen çıkarıp pişirebilirsiniz. Ama buzlu buzlu pişirin lütfen ve ısınmış fırına sürün. Artık böreklerimiz pişti. Ee, şimdi tadım zamanı. Böreklerimiz artık servise hazırlar. Çıtır çıtır oldular. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle sıcak sıcak servis edin. Ertesi güne bir dört beş tane böreğim kalmıştı. Bakalım çıtırlığını koruyacak mı diye denedim. Birazcık fırında ısıttım. E, ve o şekilde servis ettim. Yine aynı şekilde çıtır çıtırlardı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir börek. Sıcak olduğu için çok fazla tutamıyorum. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, gelecek videolarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.